Selamlar. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 1 Aralık 2021. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz. Şimdi gündem başlıkları. Userstat ile işbirliği yapan Akbank, Kobilere özel e-ticaret zekası paketini duyurdu. Komünite 140 bin dolar yatırım aldı. Twitter CEO'su Jack Dorsey resmi olarak görevinden ayrıldığını duyurdu. Can Bonomo NFT dünyasına adım atmaya hazırlanıyor. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan genişletilmiş özetleriyle devam ediyoruz. Akbank, e-ticaret yapan kobilerin rakiplerinden bir adım öne geçmelerini sağlamak amacıyla e-ticaret analitiği platformu UserStat ile işbirliği yaptı. Bu işbirliğiyle Akbank ticari kredi kartı sahibi kobilere 3 ay geçerliliği olan Trendyol, Hepsi Burada ve N11 gibi pazar yerlerinin takip edilmesini sağlayan e-ticaret zekası paketi sunuluyor. Kobiler bu sayede UserStat'ın pazar yerlerindeki ürünleri izleyip analiz eden ve satış arttırıcı optimizasyon önerileri sunan e-ticaret zekası odaklı data DataDat'ı kullanabilecek. UserStat'ı ve faaliyetlerini daha yakından tanımak için Boş İşler Podcast'ın 40. bölümünü dinleyebilirsiniz. Nisan ayında hayatına başlayan ve mikrofonlama ile anılan komünite, geniş bir yatırımcı grubundan 800 bin dolar değerleme ile 140 bin dolar yatırım aldı. Alınan yatırımı ekibini büyütmek ve yaratıcı profesyonellere fon aktarmak üzere kullanacak. Twitter CEO'su Jack Dorsey bir mail ile istifasını tüm şirkete duyurarak yeni CEO'nun Parag Agrival olduğunu duyurdu. Jack Dorsey şirketten ayrılma haberini kendi Twitter hesabından duyurdu. 2022 yılının Mayıs ayından itibaren de tüm bağlarını koparacağını ifade eden Dorsey, dijital ödeme şirketi Square'in CEO'luk görevine devam edeceğini söyledi. Ve günün son haberi. Önceki gündemlerimizde yer verdiğimiz ünlü isimlerden sonra Can Bonomo da NFT dünyasına dahil oldu. Ünlü şarkıcı, Instagram üzerinden duyurduğu konu hakkında ufak spoiler yayınladı. Bonomo, anakronizm temalı NFT'leriyle pazar yerine adım atacak. Paylaşımında, Ananakronist NFT Drop yazısıyla koleksiyonun içerisinden 5 adet görselinde ufak bir ön izlemesini gerçekleştirdi. Koleksiyonun ne zaman satışa sunulacağını açıklamayan şarkıcı, 2015 yılında gerçekleştirdiği sergisinde yer verdiği parçaları dijital olarak yer vermesi bekleniyor. Ve bugün de haberlerimizin sonuna geldik. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Tschüss, Ciao ve de Bye.